Hep söylediğim şey var. Burada olmak çok büyük bir sorumluluk. Ama ben de genel kendi kişiliğim olarak her zaman sorumluluktan kaçmayan, sorumluluk almayı seven birisiyimdir. Ve geldiğimde de omuzlarımdaki yükün ne kadar büyük bir sorumluluk olduğunu farkında olduğumu söylemek isterim size zaten. Şunu söyleyebilirim, biz takımımıza kattığımız bütün oyuncularda öncelikle baktığımız şeylerden bir tanesi nasıl bir karaktere sahip olduğu. Ve size şunu söyleyebilirim, aldığımız bütün oyuncular, aramıza kattığımız ve katacağımız oyuncuların hepsi çok karakterli oyuncular. Ve bu oyuncularla, bu oyuncuların sahada gösterecekleri duruşla beraber, bu oyuncuların sahada verecekleri savaşla birlikte tabii ki bizden ekonomik anlamda daha iyi imkanları olabilen ya da ekonomik anlamda biraz daha güçlü belki olabilecek takımlarla aramızdaki farkı kapatıp hatta bu vereceğimiz mücadeleyle onların da önüne geçebileceğimizi düşünüyorum ben. Zaten bizim oyuncularımızdan hep beklentimiz, hem biz hem teknik ekip bizler olarak hem de oyuncularımızdan bütün beklentimiz sahaya çıktığınızda, o sahada olduğunuzda kaç dakika olursa olsun her şeyinizi verin. Her şeyinizi verdikten sonra o iç rahatlığıyla birlikte şunu söyleyebiliyorsunuz. Evet, ben her şeyimi verdim diyebiliyorsunuz. Bazen futbolda şöyle anlar vardır. Bazen iyi oynarsınız ama kaybedebilirsiniz ya da berabere kalabilirsiniz. Yine aynı şekilde bazen çok kötü oynadığınız bir maçta da kazanabilirsiniz. Yine ya da berabere de kalabilirsiniz. Ama önemli olan şeylerden bir tanesi, belki de en önemlisi doksan dakika o mücadeleyi verdikten sonra taraftar sahadan mutlu ayrılıyorsa, bu istediği oyundan mutluysa, kendi oyuncularının gösterdiği o mücadeleden mutluysa biz işimizi doğru yapmışız demektir. Ben de kendi kişiliğim olarak hem takıma hem şehre uygun bir insan olduğumu düşünüyorum. Uygun bir antrenör olduğumu düşünüyorum. Ve bu şehirle yaşayıp bu takımla birlikte yaşamaya çalışıyorum ben de. Ve bütün çalışmamız, bütün mücadelemiz hem bu taraftarı mutlu etmek, hem şehri mutlu edebilmek, hem de bu sene takımı ait olduğu yere o başarıları tekrar taşıyabilmek adına olacak bütün sene.